Öncesiyle ve sonrasıyla demiştik ama bir nokta tespit etmiştik. Efendim özellikle Olaf Scholz'un en son olarak politikasını değiştirmiş olduğu. Adeta ben buna Ostpolitik diyorum. Bir anda belki de bundan sonra gidecekleri saldırgan realizmin, o Kenneth Waltz'un ifade ettiği şekilde saldırgan şeyinin ilk tabanını oluşturuyor. Çünkü o gün çok ilginçti. Olaf Scholz konuşurken e, Brandenburg kapısında yüz bine yakın efendim aktivist özellikle Ukrayna'ya karşı Almanya'nın politikasını dönüşmesi için, çünkü daha öncesi biliyoruz ki Almanya hiçbir şekilde karışmıyordu. Karışmama politikasını hatta geçen de ifade etmiştik. Estonya'ya bile herhangi bir malzeme göndermiyor. Ama o konuşma Brandenburg'dan sonra ve de biliyorsunuz altmış beş milyarlık bir dolar, euroluk bir şeyi olan, bütçesi olan Sovyetler Birliği'nin o şu andaki temsilcisi olarak, yani aynı politikaları ifade için Rusya Federasyonu'nun yüz milyar dolara kadar çıkartılması gerçekten önemliydi.
Rusya Federasyonu.
Şimdi Almanya e, baktığımız zaman sanki Bismarck döneminin e, bir politikasını e, uygulayacakmış gibi bir izlenim yapıyor. E, hatırlayın, çok da önemlidir. Alman Birliği'nin oluşması bin sekiz yüz yetmiş bir tarihinde Versailles Sarayı'ndan, bakın Fransa'nın kalbinden Versailles Sarayı'ndan Milli Birliği'ni ilan etmiştir. Yani Almanya'nın bir merkezi hükümet olarak kalması çok önemlidir. Tabii iki tane politika var, çok önemli. Bir Ostpolitiki Bismarck çok güzel uygulamıştır ve Avrupa'da Almanya'nın kalması için uygulamıştır. Şimdi ya da şunu şöyle söyleyelim, Almanya'nın Avrupalılaşması için ortaya koymuştur. Hı hı. Halbuki Feldpolitik, Wilhelm, ikinci Wilhelm'le doğrudan doğruya ortaya konulan Feldpolitik'te ise Almanya doğrudan doğruya Avrupa'yı Almanlaştırma politikası olarak ifade ediyor.
Birisi e, Almanya'yı Avrupalılaştırma politikasıydı.
Evet,
Birisi Almanya'yı e, Avrupa'yı Almanlaştırma politikası.
Almanlaştırma.
Şimdi hangisindeyiz hocam?
Şimdi bizim Şimdi benim e, şahsi kanaatimi söyleyeyim. Tabii ki bu e, önemli bir şekilde ve bu e, konu da biliyorsunuz o Bismarck'a bin sekiz yüz on beş düzeninden sonra gelinmiştir. bin sekiz yüz otuz dört yılı pek atlanır. Orada e, Gümrük Birliği kurulmuştur aslında. Biliyorsunuz o Vestfalya'dan gelen üç yüz altmış tane e, o küçük devletçik bir araya getirilmiştir. Bunda e, Prusya'nın çok önemli rolü vardır. Şimdi Prusya'nın başkentini geçenlerde bir yerde anlattım. Ve Konig, Königsberg dediğimiz yer. Neresi? Kaliningrad'tır.
Bugün Rusya'da.
Yani Kaliningrad nerede? Rusya'nın içerisinde. Şimdi hakikaten Almanya'nın bu şekilde dönüş olması, ben şahsen özellikle hele bir taktik silah olarak hmm. efendim Putin'in Ukrayna genelinde efendim bir nükleer silah kullanması bana kalırsa Almanya'nın ve onunla birlikte diğer Avrupa devletlerinin, çünkü Fransa, tek Fransa var biliyorsunuz hı hı. nükleer silah buraya doğru dönebileceği e, Endişesi diyeyim. Çok yumuşak.
Almanya'nın bile bir nükleer silah arama endişesi.
Evet, nükleer arama endişesine doğru gidebileceğini ciddi olarak düşünüyor. Çünkü bu politikaya doğru, çünkü çok Scholz'la arkasından Yeşillerin efendim buna destek çıkması e, bence hakikaten düşünmesi gereken bir şey. Yani e, Almanya'da milliyetçiliği efendim bir şekilde pompaladığınız zaman yani bu bu sıra Avrupa biraz bayağı rahat edemez diye ifade etmek istiyorum.